Efendim Yiğit Efe.
Hocam, acil bir durum var da.
Ne oldu?
Bazı şeyler öğrendik. Anahtar teslimi bir saat içinde konteyner park yakınında yapılacakmış. Yetişin ne olur.
Ne diyorsun sen Yiğit Efe? Bak vakit kaybetmeyelim diye şimdi sormuyorum ama bunu nasıl öğrendiğini sonra konuşacağız seninle. Benden haber bekleyin. Altın anahtarı geri alacağız. Alo Mehmet Usta. Bir saat sonra limanın girişindeki arazide anahtarın teslimatını yapacaklarmış.
İstihbarat kimden?
Bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama... Yiğit Efe.
Anahtarımızı geri alıyoruz.
Liman yakınındaki konteyner parkında bekliyorlar. Altın anahtarı sorunsuz teslim edin. En küçük risk almayın.
Merak etmeyin efendim. Tüm tedbirleri aldık.
Hazır mısınız? Ana yoldan çıktılar. Bir dakika sonra anahtarı teslim edecekleri noktaya ulaşacaklar.
Hazır mı?
Hazır. Ne oluyor? Kim bunlar?
Devletin adamları bunlar. Basıldık.
Altın anahtarı teslim aldık efendim.
Sizinle gurur duyuyorum. Hepinizle gurur duyuyorum. Fatih, anahtar elimizde.
Fatih Hoca'dan hala haber yok.
Yok. Bu sessizlik hiç hayra alamet değil. Stresten kalbim bağlantı hatası veriyor arkadaşlar.
Fatih Hoca'dan mesaj geldi. Aç hemen aç.
Ama ne olur yavaş söyle.
Anahtar, alkış ve bayrak.
Yani? Evet yani. Hadi söyleyin arkadaşlar. Bakın ben netlik seviyorum. Hadi söyleyin.
Çak. <laughs> Yani?
Yani?
Fatih Hoca altın anahtarı şirketin elinden almış.
İşte bu be! Çak! Bravo bize be.
Oo. Bir, iki, üç, kırlangıçlar, aslanlar.
Faruk. Yiğit Efe durmuyor. Sen turist kılığına girdin ama Yiğit Efe senin ajan olduğunu anlamış. Peşine iki arkadaşını takmış. Şu anda otelin dışında bekliyorlar. Sen telefonla otelin önüne çık. Altın anahtarın teslimatının liman yolundaki konteyner parkında yapılacağını söyle. Madem peşimize takıldılar, onları bir tuzağın içine daha çekelim. Bakalım ne yapacaklar.
Ustalar anahtarın bir gecede birebir kopyasını yaptılar. Çok iyi plan yaptık. Çok iyi kandırdık. Yaptıkları operasyonla gerçek anahtarı aldıklarını sanıyorlar.
Onlar anahtarın sahtesiyle mutluluk yaşasınlar. Zafer bizimdir.